Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel Beyefendinin sizlere çok selamını getirdik. Bugün sizi ziyaret etme sebebimiz Büyükşehir Belediyesi olarak işitme engelli ailelerin ihtiyaçları doğrultusunda onların hayatını kolaylaştıracak olan projeleri araştırdık ve sizlerin evine takılacak olan ışıklı kapı zillerinin sizlerin hayatınızı kolaylaştıracağını fark ettik. Bugün de size ışıklı kapı zili montajı yapmaya geldik. Sizi ziyaret ettik efendim.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel'e çok teşekkür ederim. Bu çalışmalarından dolayı tebrik ediyorum kendilerini. Işıklandırma kapı zili yapıldıktan sonra hayatımın kolaylaşacağını, daha güzel olacağı için Sayın Fırat Görgel'e çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum.
Ayrıca bugün 3 Mart Dünya Kulak ve İşitme Günü. Büyükşehir Belediyesi olarak 3 Mart Dünya Kulak ve İşitme Günü'nüzü kutluyoruz efendim. Bu anlamlı özel projeyi bugün başlatmak istedik. İlk ziyaretimiz size oldu. Bundan sonra belirli aralıklarla ziyaretlerimiz devam edecektir. Büyükşehir Belediyesi olarak tüm engelli vatandaşlarımızın her zaman yanınızdayız.
Desteğiniz için, iyi çalışmaların için, farkındalığınız için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.